A N F'nin haberine göre Kobani'de halkın kendi imkanlarıyla kurduğu sivil savunma komiteleri tüm devlet kurumlarına el koydu. Bu bilgi P Y D Başkanı Salih Müslim tarafından da doğrulandı. Halkın Kobani'de yönetime el koyması sırasında herhangi bir şiddet olayının yaşanmadığı bildirildi. A N F açıklamada bulunan P Y D lideri Salih Müslim, devlet kurumlarının halk tarafından kurulan sivil savunma komitelerince ele geçirildiğini bildirdi. P Y D lideri, Afrin'in bazı bölgelerinde de benzer bir durumun yaşandığını ifade ederek, halk kendi kendini yönetiyor dedi. Suriye'de iktidarın ele geçirilmesi için bir savaş yürütüldüğüne dikkat çeken P Y D lideri, Şam'da patlamalar oluyor, çatışmalar derinleşiyor. Halk yönetime el koyarak Özgür Suriye ordusuyla rejim arasındaki çatışmaların Kürdistan'a yayılmasını önlemeye çalışıyor dedi. Kürtlerin Batı Kürdistan ve Suriye'de yoğun olarak yaşadığı bütün kentlerde kendilerini koruması gerektiğinin altını çizen Müslim, burada kimseye yönelik bir düşmanlık söz konusu değil ama çatışmaların bölgeye sıçramaması için halk yönetime el koyuyor dedi. Askeri güçlerin bölgede olmadığını ve emniyet güçleriyle de herhangi bir çatışma durumunun söz konusu olmadığını belirten Müslim, kurumlara el konulurken onlara misafirimizsiniz deniliyor. Kalmak istiyorsanız sizi koruruz ama biz burayı yöneteceğiz diyorlar şeklinde konuştu. Kürtlerin yoğun olarak yaşadığı Suriye'nin ikinci büyük kenti Halep'te henüz çatışmaların olmadığını ifade eden Müslim, Kürtlerin yaşadığı bölgelere Suriye Özgür Ordusu'nun giremediğini ancak çatışmaların Halep'e de sıçrayabileceğini belirtti. P Y D lideri Suriye'de çatışmaların derinleşeceğini söylerken, askeri bir dış müdahalede şimdilik beklemiyoruz, bunun koşulları yok diye ekledi. Kürtlerin diğer bölgelerde de devlet kurumlarına el koyabileceği öğrenildi. Mart iki bin on birde başlayan olayların ardından bölgede demokratik özerk bir yapı kurmak isteyen Kürtler, ana dil okulları açtı, halk meclislerini kurdu ve kendilerini korumak için de savunma komiteleri oluşturdu. Kürtler yaklaşık üç milyonla Suriye nüfusunun yüzde on beşini oluşturuyor.
Efendim iyi akşamlar. Fox Ana Haber Bülteni ile karşınızdayız. Sayın seyirciler, Suriye'de dört kasaba ve ilçeyi ele geçiren Kürtlere Kuzey Irak Bölgesel Yönetimi lideri Barzani'den büyük destek geldi. Barzani hiç çekinmeden Suriye'den kaçanlara silahlı eğitim verdiklerini açıkladı. Nitekim eğitilen yüzlerce peşmerge de Türkiye sınırının hemen yakınından Suriye'ye girdi.
Barzani, Suriyeli Kürtleri eğitiyoruz dedi. Sıra sıra yüzlerce üniformalı peşmerge Kuzey Irak'tan yürüyerek Suriye sınırını geçti.
İç savaş yaşanan SURİYE hızla bölünmeye gidiyor. Çatışmalardan uzakta kalmayı tercih eden Suriyeli Kürtler beklediği fırsatı ordunun çekilmesiyle buldu. TÜRKİYE sınırındaki dört şehirde denetimi ele geçirdi.
Bulunduğumuz yer Türkiye-Suriye sınırındaki köylerden biri. Arka tarafta Suriye'yi görüyorsunuz. Suriye'deki Kürtlerin bazı yerleşim yerlerini kontrol altına almaları da buradaki köylüleri fazlasıyla tedirgin ediyor.
Kesinlikle karşıyım yani.
SURİYE nüfusunun yüzde sekizini oluşturan Kürtlerin Kuzey Irak gibi özerk bölge kurma hazırlığında olduğu da öne sürüldü.
Kesinlikle biz bu işi kabul etmiyoruz. Kuzey e, SURİYE olmasını da istemiyoruz yani. P K K'lıların eline geçmesini kesinlikle istemiyoruz.
Sınırımızda hareketlilik artarken Irak Bölgesel Kürt Yönetimi lideri Mesut Barzani'den şok açıklama geldi. Barzani, Suriye'den kaçan Kürt gençlere silahlı eğitim verdiklerini söyledi. Barzani bu gençlerin Suriye'ye dönmediğini iddia etti. Ancak internete yüklenen bir görüntü bunun aksini gösterdi. Görüntüde silahsız yüzlerce peşmerge tek sıra halinde Suriye'ye geçiyordu. Tepelerde onları koruyan silahlı peşmergeler vardı. Bölgesel yönetim bayrağı taşıyan peşmerge güçleri Kamışlı'yı almaya gidiyoruz sloganları attı. Bu durum Suriyeli muhalifleri kızdırdı.
Yani بشكل.
Esad'la savaştığımız gibi Kürtlerle de savaşırız.
Ankara tüm gelişmeleri yakından izliyor. Bir yandan da sınıra askeri sevkiyat tüm hızıyla sürüyor. Suriye'de ise çatışmalar özellikle Halep çevresinde yoğunlaştı. SURİYE savaş uçakları Halep'te ilerleyen muhalifleri bombaladı. Her fırsatta Esad'ı destekleyen Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ise çözüm için kendi yol haritasını çıkarttı. Putin önce ateşkes, sonra iktidar muhalefet görüşmesi, ardından anayasal düzenleme ve son olarak yönetim değişikliği istedi.